Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dostluk Kupası'nın ikinci, yani Dostluk Kupası maçı diyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncu kariyerimde Dostluk Kupası maçı başladık. Neler yapabileceğiz bu bölüm acaba? Merak ettim. İkinci bölümümüz henüz. İkinci maçımız. Şimdi Enes baktık kaleye doğru. Olmadı ve şimdi gönderdi kaleciyi. Pas. Attım tek pas. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun ki orada? Neyse. Al. Ne yapıyorsunuz ya? Neyse. Şutumu çekeyim, versin serbest vuruşu. Aynen verdi şu an. Verdi mi? Yok, korner mi verdi ya? Neyse. Haydi bismillah. Bir orta, kafa vuramadık. Eyvah eyvah. Leipzig tehlikeli bir rakip zaten. Bilenler vardır çok büyük ihtimalle. Enes uzaklaştırdık. Gönderdim şöyle. Enlerdeyim bak, at bana. Onu ve baskıya devam ediyoruz. Nasıl bir şey yaptık mı şimdi orada yani işte. Pas. Şimdi yiyeceğiz orada. Aha, yemedik. İyi oldu bu. Neyse. Başlayalım hadi ikinci yarıya. İlk yarı bitti. Ve pasımızı attık. At oradan bana. Çok güzel bir pozisyon bakın. Şut kaleci. Golümüz yok ya takımda. Kötü oyuncuyuz sanırım. Gol, gol atamadık bu takım. Çekeyim. Vuruyorum. Hiç gol atamadık derken. Yani önceki bölüm ata, atmamıştık diye hatırlıyorum yani. Attım. Apımdı yemiş. Orada. Oyuncuların adı karışık gözüküyor. Okuyamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ekran döndü. Kusura bakmayın. <laughs> Baskı. Sonuç verdi baskımız. At bakalım. Şutumu çekiyorum. Ya bu ne savunmaymış bu ya. Allah Allah. Maç bitiyor mu? Aa, uzatmalar. <clears throat> Aldım topu. Tekrar kazandım. Şutumu çektim. Oradan orta açarsalar gol atabilirim. Ama kimse yok ki orada orta açacak. Of.
Neyse dokundum, taca çıktı. Of, of ya. Yine başlayalım. Hadi yürüyoruz şimdi. Attık takım kaptanımıza pası. Tekrar bizde. Şut. Ters ayak vurduk sanırım. Sol ayak mı vurduk? Evet, ters ayak. Ve korner. Tamam, at sen bana oradan pas. Of. Buradayım, buradayım. Neyse. Haydi bismillah. Penaltılardayız arkadaşlar. Penaltılar kadar uzadı maç. Kullandılar. Atamadım. Ben kullanıyorum. Hayır, kaçırdım. Ah. Çok heyecanlı gidiyor penaltılar ama yeniliyoruz. Ah, biz yine kaçırdık ya. Haydi Faysal Facır. Sen de mi kaçırdın be? Yapma be Faysal.
Hadi bunu kurtarman gerekiyor.
Hadi Ali Şaşal. Hadi Ali Şaşal. Kaçır, kaçırdılar.
Ay direğe vur.
Direğe vurdular. Kim kullanıyor? Erdoğan Yeşilyurt.
Haydi.
Haydi bakalım. Ve gol.
Gol.
İnşallah dostluk kupasını alırız. Haydi Ali Şaşal.
Haydi Ali Şaşal. Vural.
Haydi bismillah. Hadi Ali Şaşal. Nasıl kazandılar ya? Of. Dostluk kupasını da kaybettik. Of ya. Of ya. Of ya. Dostluk kupasını da kaybettik.
İşte. Üzülüyorlar.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.